Ötesi grubu Türkiye'yi temsil edecek biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde bu grup tarafından hazırlanan 3 beste arasında seçici kurul bir değerlendirme yaptı ve içlerinden birini 53. Eurovision Şarkı Yarışması'nda Türkiye'nin yarışacağı parça olarak belirledi. İşte az sonra TRT Genel Müdürü İbrahim Şahin bu şarkıyı kamuoyuna açıklayacak ve ardından Mor ve Ötesi grubu seçilen besteyi ilk kez canlı yayında seslendirecek. Şimdi kameralarımızı İstanbul Tepebaşı stüdyomuza çeviriyoruz. Ahu Tanrıkulu orada bizi bekliyor. Ahu, iyi akşamlar. Sen bizden şanslısın. Biz hala merak içinde bekliyoruz. Ama sen tahmin ediyorum en azından provalarda şarkıyı duyma şansına sahip oldun. Ne diyeceksin bize bu konuda?
İyi akşamlar diyelim biz de Fulin Arıkan'a. Hayır, ben henüz şarkıyı maalesef duyamadım buranın koşuşturmacası içerisinde. Ve yeniden iyi akşamlar diyelim. Saygıdeğer konuklarımız, aynı zamanda TRT1 Ana Haber Bülteni'ne de bağlanmış bulunmaktayız. O yüzden TRT izleyicilerine de merhaba diyelim, iyi akşamlar dileyelim. Bu yıl Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da düzenlenecek Eurovision Şarkı Yarışması'nda ülkemizi temsil edecek olan Mor ve Ötesi grubunun şarkısı hazır dedik. Sabırsızlıkla ben de bekliyorum bu şarkıyı duymak için. Fakat öncesinde TRT Genel Müdürümüz Sayın İbrahim Şahin'i ben mikrofona davet etmek istiyorum.
Efendim hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben de açıkçası sabırsızlıkla bu şarkıyı sizle beraber dinlemeyi umuyorum. Bu arkadaşlarımızla biz daha önce bir araya geldik. Kendilerinin üç parçasını dinledik. Çok da keyif aldık ama üzerinden çok ciddi çalışmalar yaptılar. Bildiğiniz gibi bu yıl bir güçlüğümüz var. İlk defa uygulanan bir yöntem. İki gruba ayrıldı, iki yarı final oluşuyor. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz rakipler çok çetin. O açıdan her birinizden ayrı ayrı destek bekliyoruz. İzin verirseniz hep beraber bu şarkıyı burada birlikte izleyelim ve dinleyelim. Tekrar hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Evet, saygıdeğer konuklarımız, gençler onları yalnızca müzikleriyle değil, duruşlarıyla, görüşleriyle de sevdi. Onlar da güzel mesajlar verdiler dinleyicilerine. Barışa şiddetle ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde hep barış mesajlarıyla çıktılar karşımıza. Daha iyi bir dünya için dediler. Bu sefer deli demişler. Bakalım deli diye kime demişler? Merakla bekliyoruz. Buyurunuz.
Aranıyor sahibi ruhumun, tam yerine mi düştüm? Direniyor faili tutkunun, kızmış ve küçülmüş. Aranıyor sahibi ruhumun, tam yerine mi düştüm? Direniyor, direniyor, direniyor. Beni büyütün, ağlatmayın. Sevginiz nerede? Övündünüz. Beni büyütün, ağlatmayın. Sahte düşlerle oyalamayın. Aranıyor sahibi ruhumun, tam yerine mi düştüm? Direniyor faili tutkunun, kızmış ve küçülmüş. Aranıyor sahibi ruhumun, tam yerine mi düştüm? Direniyor, direniyor, direniyor. Beni büyütün, ağlatmayın. Sevginiz nerede? Övündünüz. Beni büyütün, aldatmayın. Sahte düşlerle. Bir yarım akıllı, bir yarım deli. Dört yanım akıllı, bir yanım deli. Herkes akıllı, bir ben deli. Bir ben deli. Beni büyütün, ağlatmayın. Sevginiz nerede? Övündünüz. Beni büyütün, ağlatmayın. Sahte düşlerle oyalamayın.